Herkese merhaba arkadaşlar. Ben AVC Gaming'den Erkan. SKYRİM bölüm 1 ile karşınızdayım. Aslında az önce çekmiştim bu videoyu ama maalesef oyun Türkçe olmadı. Onunla uğraştım. Neyse, dosyaları silmeyle uğraştım. Dosyaları sildim falan, işte yeniden başlıyoruz yani. Bu şekilde hiçbir şey anlamamıştık. Herhalde birazcık grafiker falan düşmek zorunda kalmış. Ne bir şeyler olmuş herhalde. Ne olmuş öyle ya? Neyse. Önemli değil, ayarlarız, sıkıntı yok. Ulan şu an 18 FPS'te bu oyunu oynuyorum var ya. İçime ne kadar koyuyor bilemezsiniz arkadaşlar. Neyse. 60 FPS sabitte oynamak lazım. Ha abi işte sonunda ya. Sonunda ya, böyle Türkçe olacak. Hırsız. Şu hırsız, bakın şu. Neyse. Aa, bize sövüyor. Aslında dur. Şimdi burada acaba fırtına pelerini mi olsak yoksa imparatorluk askeri mi olsak? O konuda bir şey bilmiyorum da. Neyse ama hiç kimseye katılmayacağım. Ya bu yani şimdilik spoiler olmasın diğer bölümler için. Diğer bölümlerde görürsünüz yani, ne diyeyim. Video bir 15 dakika daha çekeyim. Ya Skyrim'de zor yükleniyormuş ya. Abi 4 dakika 13 saniyelik video hiç 600 MB olur mu ya? Yani 20 dakika çeksek 2,5 GB. Yani düşünsenize The Forest'in 25 dakikası 600 MB. Bunun abi 5 dakikası. Ama Jix oyun. Oynar mıyım? Oynarım. Çok severim. Cellat hazır. Aha. Tabi tabi. Siz cellat mellat derken şimdi Ejderha inecek tepenize. Ben kimim siz biliyor musunuz lan? Abi aslında bugün hiç Skyrim çekmek canım istemedi hiç. Çünkü hani Mount & Blade çekmek istedi bölüm ama size söz verdiğim gibi devam edeceğim. Yani serileri çekmeye. Mesela oynayabilirsem pazar günleri CSGO tabii ki de gelecek ama oynayamazsam yani beğenilmeyen seriyi direkt olarak kapatacağım beyler.
Ralof diye doldu anlatıyor.
Imperial walls and towers.
Dinlemek şu an istemiyorum çünkü oyunda 3-5 görev yapıp zaten 15 dakikamız var. 15 dakikada ne kadar geçebileceksin, neler yapabileceksin abi. 14 dakikamız kaldı ya. Biz karakteri yaratasıya kadar bitecek bizim süre ya.
I want to watch the soldiers.
14 dakika kaldı abi, 13 dakika kaldı ya. Böyle, yani böyle bir şey var mı ya? Neyse.
Why are we stopping? Why do you think? End of the line.
Kesecekler tam şurayı. <laughs> Neyse.
Let's go. Shouldn't keep the guards for us.
Hadi gidelim Ralof. İşte burada birazcık ilk başta
Face your death with some courage, thief.
Step toward the block when we call your name. One at a time.
Empire loves their damn lists. Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm.
gidecek bizim Ulfric.
Has been an honor, Jarl Ulfric. Ralof of
Ralof seçeceğim abi.
Valkyr of Rorikstead. No, I'm not a rebel! You can't do this!
Halt!
You're not gonna kill me!
Archers! Anyone else feel like running?
Wait. You there. Step forward.
Ne var? Vay are you? Ya acaba hırsız olarak mı oynasak? Şöyle görünmeden gelen böyle. Çakı çakı verecek. Aynen abi öyle yapacağım. Oo. Çok güzel olduk. Oo. Bunu hiç düşünmedik. Ne yapacağız? GG. GG abi. Hadi. Leyla koysak mı?
Neyse abi hiçbir isim bulamadım. Şudi diyeceğim. Şudi kim ki? Büyük isim kullanamıyoruz mu? Kullanamıyoruz. Şudi. Ne koysak ya abi? Ulan hiçbir bayan karaktere isim vermedim. Neyse adımız Judith olsun. Ya da bir dakika. Gloria F E. Aha ikisini beraber koyacağım. Gloria F Jesus. Gloria F Jesus. Tamam abi işte. Gloria F Jesus. Onlar mı Gloria acaba? Gloria.
You're a long way from the Imperial City. What are you doing in Skyrim?
Sana ne amına koyayım?
What should we do? She's not on the list.
Forget the list. She goes to the block.
By your orders, Captain. I'm sorry. We'll make sure your remains are returned to Sildur. Follow the captain, prisoner.
Hı. İsim bulamadık.
Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a powerful voice to murder his king and usurp his throne. You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace.
What was that?
It's nothing. Carry on.
Yes, General Tullius. Give them their last rites.
Aa.
As we commend your souls to Aetherius, blessings of the eight divines upon you.
For the love of Talos, shut up and let's get this over with.
Nirn, our beloved, as you wish.
Come on! I haven't got all
Neyse ya burası bitince hani böyle şeyde gittiğimiz yer var ya. Ya tapınaklardan çıkacağız böyle üstten ejderha falan. Neyse oralar bitince tam tapınaktan çıktığımız anda şeyi bitireceğim.
You Imperial bastards!
Death to the Stormcloaks!
As fearless in death as he was in life.
Next, a renegade from Cyrodiil.
There it is again. Did you hear that?
I said, next prisoner.
To the block, prisoner. Nice and easy.
What in oblivion is
Hı, ottunuz.
Sentries, what do you see?
Tövbe.
It's in the clouds!
Aha, Fuşroda dedi. Basıyor Fuşroda. Kalk lan ayağa, hadi bebeğim dostum, lanet olsun.
Hey, you! Come on! The gods won't give us another chance.
Hadi. Nereden gidiyoruz? Kuleye muleye çıkacaktık. Bir dakika. Bir dakika. Böyle olmaz. Hızlı koşma. Shift.
Jarl, what is that thing?
Aa.
Could the legends be true? Legends don't burn down villages. We need to move now!
Up through the tower. Let's go!
We just need...
An.
Hemming, you need to get over here! Now! That boy, you're doing great. Torolf! Ah! Everyone get down! Still alive, prisoner? Keep close to me if you want to stay that way. Take care of the boy. I need to find General Tullius and join the defense.
Artistlenme lan. Abi ben hançer alacağım.
Gods guide you, Stay close to the wall! Follow me!
Lan pardon beyler ya. Ben şeyi konuşup okuyup durdum. 4 dakikadır. Onu okuyorum nefes almadan. Dalmışım, videoda olduğumu unuttum.
We'll meet again sometime, brother.
Geçmiş olsun.
Looks like we're the only ones who made it.
Yani.
That thing was a dragon.
Hadi.
No doubt.
Anladım birader, bir elimi çöz, bir elbise giyeyim, bir kılıç mılıç alayım, gelecekler şimdi ya.
Vines. We better get moving. Come here. Let me see if I can get those bindings.
Neredeyim ben şu an? Oo, sarı saçlı. Ha.
There you go.
Kusura bakmayın.
May as well take Gunjar's gear. He won't be needing it anymore. Oh, get that armor on. Get that axe a few swings. I'm going to see if I can find some way out.
Hiçbir sıkıntı yok.
Ah, let's see about that gate.
Bir dakika. Bir dakika, hemen ilk günden sizinle kavga etmeyelim. Ulan bir dakika dedik. Dinlemiyorsun adamı.
Damn, no way to open this from outside.
Come on, soldier! Keep moving!
Take cover!
Get this gate open.
Maybe one Imperials have the key. Did you find the key?
Bir dakika. Slan. Şimdi bunu atacağım. Doğru. Bunu F şöyle. R. Fırtına pelerin. Tak. Bunu da tak. Bunu da tak. Bunu da tak. Bu ne? Bırak. Tak. Bırak.
See if
Ya bir dakika sus.
that door. That's it. Come on, let's get out of here before the dragon power down on us.
Neyse boş ver. Hadi gidelim. İlk defa hayatımda şey kullanacağım lan. Oo! O neydi öyle?
Dragon doesn't.
Store. See if you can find any potions. We'll need them. Done. Let's get moving.
Bunların saldırılar çok düşmüş.
Torture. Hear that? Was Jarl Ulfric?
You? No. I haven't seen him since the dragon showed up.
Wait a second. Looks like there's something in this cave.
Burayı benim açmam lazım.
Ah, it's locked. See if you can get it open with some picks.
Şimdi beyler.
Might need that gold once we get out. Grab anything useful and let's go.
Çevirenlere teşekkürler. Bunları alıp satmak istiyorum aslında birazcık. Neyse alalım. Hemen. Bu kapı mı?
What's the hurry?
Video çekiyorum pampa.
Orders are to wait until General Tullius arrives.
I'm not waiting to be killed by a dragon. We need to
Let's go out. See if the way is clear.
Ya bir susar mısınız ya?
Through here. Talos guide
Bu değil bu. Ok zaten okumuz yayımız 10 tane 3 tane 5 tane ok veriyor.
Demir hançer. Uzun yay, demir hançer. Inventory, silahlar. Okumuzu favorilere. Q3. Devam.
Let's see where this goes.
Of of of. Video bayağı uzun olacak. İlk bölüm uzun olmamalı. Neyse hemen şuradan şöyle. Şuradan mı gidiyorduk? Nereden gidiyorduk? Unutmuşum. Hemen şu para kesesini alalım. Şşş.
I hate those damn things. AIs, no?
Bunlar benim tek aldıklarım. O neydi lan? Burada bir tane daha olacak. Ya da yok. Neyse. Hop. Acaba şurada hiçbir şey var mı ki? Mesela buraya ben hiç gelip de bakmadım. Ama yokmuş. Yani yavaş. Bir dakika. Az kaldı beyler hadi. Bölüm bitecek, az kaldı.
Hold up. There's a bear just there. See her?
Para kesesini anca aldık. Şurada bir şey mi vardı, ben böyle hatırlıyorum.
Dur burada değil, şurada var. Şuradan şöyle gidip buradan aşağı ineceğiz. Devam edeceğiz. Yanlış hatırlıyormuşuz demek ki. Neyse. Bakalım şimdi duruma göre. Evet arkadaşlar.
Wait!
Bu bölümün de sonuna geldik. Gelecek haftaya diğer SKYRİM bölümünde görüşmek üzere. Ve yarın çekecek olduğum
Looks like he's gone for good this time.
son tutar hem de öyle bir şey.
No way to know if anyone else made it.
Ona da bakalım hatta.
This place is swarming with Imperials soon enough.
Acaba bir dakika.
Clear out.
Eğer 5 dakikada beklerseniz.
Bird. Just slow. I'm sure she can help.
Yarınki Minecraft, aynen Minecraft bölümünde görüşmek üzere.
I wouldn't.
Herkese iyi oyunlar.